Dost kelimesi ne kadar güzel bir kelime değil mi? Dost, arkadaş, yaren kelimesi. İnsanlar neden artık psikoloğa gidiyorlar biliyor musun? Çünkü artık güvenecekleri kimse kalmadı. Çünkü artık kendini dinleyecekleri, kendini anlatacakları, ifade edebilecekleri kimseleri yok. Güvenemiyorlar insanlara. Çünkü deniyor ki dikkat et birine. Dost olduğunda bir zaman gelir düşman olursun, düşman olduğunda bir zaman gelir dost olursun. Dostun düşman olduğu zaman seni ilk önce verdiğin sırlarınla sırtından vurur. Der ki bak bu böyleydi, bak bu bunları yapmıştı deyip seni karalamaya başlar. Şimdi iki çeşit insan vardır. Biri ilaç almak için gelir, biri ilaç olmak için gelir. İlaç almak için gelen kesinlikle sende bir menfaati olmadıkça, senden bir çıkarı olmadıkça, seninle ilgili bir planı olmadıkça, sen onun hayatına dokunmadıkça senin yanına yaklaşmaz. Seni unutur, aramaz, sormaz, yazmaz, mesajlarına dönmez. Sen film çekersin mesela, bir an film çekmeyi bıraktım yazdığın zaman o insan da kaybolur gider. Sen artık aramaz, sormaz, yazmaz. Sen ona iyi gelecek şeyler, faydalı olacak şeyler ve ona bir şeyler katacak şeyler vermeye başladığın zaman o ilaç almak isteyen her zaman senin yanında olur. Ama kestiğin zaman, artık bir şey vermediğin zaman ona karşı menfi olarak bir şeyler yönlendirmediğin zaman, menfaati bittiği zaman senden uzaklaşır gider. Derim ki sahte dostlar gölgelere benzerler. Güneş insanın varlık anıdır. Varlığını kaybettiğin anda, güneşini kaybettiğin anda o sahte dostlar, gölgeler de kaybolur gider. İkinci çeşit olan insan da ilaç olmak için gelendir. Bunlar seni arayan, seni her daim soran, merak eden, yanına gelen, seni dinleyen, seni önemseyen, seni fark eden, darda olduğun zaman yanında olan, kardeşim bir şeyler yapabilir miyim, elimden senin için ne gelir deyip zor gününde senin derdini dinleyen, sana destek olan, sana ilaç olan insanlardır. Bunlar menfaate bakmazlar, özel bir şey beklemezler. Bunlar seni sevdiklerinden dolayı, seni önemsediklerinden dolayı, benimsediklerinden dolayı her zaman senin yanında olup sırtını yaslayacağın güçlü kaya olan insanlardır. O zaman sen hangi insan türüsün? Senin için hangisi makbul? İlaç almayı mı seviyorsun? İlaç olmayı mı seviyorsun?